Başkanım müsaade edersen bir orta oyunumuz var.
Misafir ağam buyur.
Bu giyinip giyinip geliyor lan bu dayım.
Tabii.
Oyun olurken çekiyoruz.
Video mu çekeyim fotoğraf mı? Tamam.
Buyur ağam. Sen ağam buyur. Ağam sen buyur. Ağam sen buyur.
Böyle hep böyle kaç tane fotoğraf
Ağam buyur.
Tamam.
Şükrü abi beşerli altışarlı çekiver.
Tamam başkanım. Şöyle o zaman sizi alayım başkanım bir.
Ağam buyurun musun lütfen. Sen de buyur ağam. Sen de buyur ağam. Sen de buyur ağam.
Başkanım şöyle.
Yuvarlak halka oluşturuyoruz ağam. Halka oluşturuyoruz. Diz üstü.
Ağlar sessiz olalım.
Diz üstü halka oluşturuyoruz.
Hı hı.
Gel ağam. Buyur gel.
Tamam başkanım.
Yuvarlak halka oluşturuyoruz. Bakın yuvarlak. Sıfır gibi O oluşturuyoruz. Hadi bakalım. Yanaşıyoruz. Otur. Bakın şimdi anlatıyorum. İyi dinliyor. Yanaş ağam. Ağam yanaş. Yanaşın birbirine diz dize.
Tamam alacağım.
Tamam. Sakin oluyoruz. Ağalar lütfen susalım. Bakın şimdi. Mum başı. Mum başı. Anlamayan var mı? Mum ortası. Mum dibi. Diz dibi. Göz dibi. Cız dibi. Kız gibi. Anlaşılmayan bir nokta var mı?
Bir daha söyler misin abi?
Orhan buraya bir tura vurur musun?
Ben Almanya'dan geldim de abi anlamadım.
Tamam.
Anlatır
Tamam evladım. Tekrar anlatıyorum. Dinliyorsun. Mum başı.
Tamam.
Mum ortası.
Tamam.
Mum dibi.
Tamam.
Diz dibi.
Tamam.
Göz gibi dibi. Cız dibi. Kız gibi.
Tamam.
Var mı anlamayan? Tamam. Başlıyoruz. Mum başı. Mum ortası. Diz dibi. Diz dibi. Ses gelecek ha. Vurduğunuz zaman şapır şapır ses gelecek. Başlıyoruz tekrar. Diz dibi. Diz dibi. Cız dibi. Açalım Hasan abi elini. Aç elini abi. Aç abi elini. Ağlar ses gelecek. Başlıyoruz. Mum başı. Mum dibi. Göz dibi. Diz dibi. Diz dibi. Diz dibi. Kız gibi. Aferin güzel. Öğretmen. Göz dibi. Diz dibi. Cız dibi. Abi senin ikinci elin çalışmıyor mu? Baştan. Diz dibi. Diz dibi. Diz dibi. Göz gibi. Göz dibi. Mum dibi. Mum Başı. Mum başı. Mum dibi. Mum ortası. Diz dibi. Diz dibi. Kız gibi. Bir daha. Kız gibi. Aferin, güzel öğrendiniz. Cüz dibi. Cüz dibi. Diz dibi. Diz dibi. Kız gibi. Aferin. Teşekkür ederim. Osman, çekil.